Merhaba arkadaşlar. Bugün Adobe Premiere'in efekt panelini anlatacağım. Efekt panelimizde arkadaşlar, gördüğünüz gibi aslında iki yapısal alan var. Biri videolara efekt atmak, diğeri de videoların arasına transition yani geçiş efekti atmak. Bunu hem audio'da yapabiliyoruz hem de audio transition olarak da yapabiliyoruz. Burada bizim bilmemiz gereken temel iki tane unsur var. Eğer video efekt ya da audio efekt diyorsak bunları yapısal olarak değiştiren efektler, transition'lar yani geçişler diyorsak iki audio parçasını ya da iki tane video parçasının arasına geçiş efekti atmayı anlamalıyız. Burada efekt penceremiz şurada görünüyor. Sizinki şurada bir yerde de çıkabilir. Windows'dan eğer görünmüyorsa Windows'dan da şu tiki açarak çıkartabilirsiniz. Ben şu anda efekt panelimi sağ tarafa yerleştirdim. Biliyorsunuz ki panelleri şu şekilde birbirlerinin içerisinde taşıyoruz. Ben efekt panelimi tuttum ve en sağa bıraktım ve şu anda açık daha e, görünür olsun diye en sağda kullanıyorum. Burada hemen ilk baştan itibaren başlayalım arkadaşlar. İlk şeyde preset ayarlar var. Bunlar aslında hani e, o video efekt panelinin içerisinde tek tek bulunan ama çoğunlukla sık kullanıldığı düşünen ayarlar olarak buraya gelmiş durumda. Lumetri Preset'te arkadaşlar, bu aslında hani bizim en çok kullandığımız Lumetri Color'ın RAW görüntülerle birlikte geldiğimde hazır renk LUT'ları. Ben bunu şu, şimdi başlangıç düzeyinde size anlatmayacağım. Dersin sonunda ya da Lumetri Color bölümü geldiğinde tekrar Lumetri Preset'a geçeceğim. Audio Effect, Audio Transition'da ses düzenlemesinde ayrıyetten göstereceğim için şu anda Video Effect ve Video Transition bölümüne geçiyorum arkadaşlar. Video Transition, Video Effect panelini ilk açtığımızda Adjust diye böyle Level, Lighting Effect gibi bir sürü seçenek çıkıyor. Öncelikli olarak bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Buradaki tüm panellerin içini tek tek e, açıp tek tek kurcalamanızı tavsiye ederim. Ben bu ders kapsamında en fazla kullandığımız e, efektleri ve bu efektleri efekt kontrol panelinde nasıl kontrol edebileceğimize ilişkin bir ders tasarladım. Eğer bunların hepsini tek tek inceleyip tek tek bakmaya kalkarsak bu videonun süresi bir saati aşacaktır. O yüzden ben genel olarak en çok kullandığımız efektlerle derse devam ediyorum.
Burada Levels, Extract gibi seçenekler aslında şu panel, ilk Adjust panelinde bizim birazcık da renkle ilgili e, efektlerimiz yer alıyor. Mesela Levels'ı tutuyorum, videonun üzerine bırakıyorum. Burada efekt, şurada Source'un yanında efekt kontrolü var arkadaşlar. Burada attığımız efektleri biz şurada görüyoruz. Daha önce de derslere bakarsanız keyframe uygulamasını şu paneli anlatmıştım. Şu anda da Levels efekti bakın geldi burada. Ben bunun üstüne gelip delete dediğimde silerim. Levels'ı ister burada bunun üstüne bırakırım. Yani herhangi bir efekti. İstersem tutarım şu panelde, efekt kontrol panelinde buraya bırakırım. Biz hemen Levels nasıl bir şey? Levels arkadaşlar biliyorsunuz R G B, R G B renk paleti üzerinden renk seviyesi ayarlamanızı sağlar. Burada tabii şöyle bir şey, yani ben Levels'ı kullanmıyorum. Genelde Lumetri Color kullanmayı tercih ediyorum ama bazı profesyonel uygulamalarda renklerle ilgili düzenlemeleri buradan da yapabilirsiniz. Mesela diyor ki beyazları buradan kısıp ça-, ça-, e, yükseltebilirim. Siyahları çekip azaltabilirim gibi. Eğer ben bu düzenlemeleri beğenmediysem hemen ok tuşlarını basıyorum ve geri hale getiriyorum. Eğer ben bu efekti komple görünmez olmasını istiyorsam şuradan F X'i çarpılıyorum ve bu efekt hiçbir şekilde görünmemiş oluyor. Şuradan delete'liyorum. Lightning Effect, bu da arkadaşlar, e, ne diyelim spesifik efektlerden biridir. Adobe Photoshop'ta da bunu görürsünüz. E, şu anda ambiyans rengi beyaz. Şöyle görüyorsunuz. E, bu arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz üzere bir lightning, e, atıyor. Burada bizim ambiyans rengimizi değiştirme şansımız var. Daha kırmızı bir hale getirebiliriz. Daha parlak ya da işte lightning'i daha azaltabiliriz gibi birden fazla light atabiliriz. Şurada mesela şu anda ben birinci light'tayım ve spotlight diyor. Mesela omni dediğimde şu şekilde arkadaşlar sadece, e, ortadan etrafa yayılır. Siz buradan center'ını değiştirebilirsiniz. Bakın. Diyelim ki bir ışık gibi bir şey atacaktınız. Buradan kısıp azaltabilirsiniz gibi.
Şöyle bakın, şu angle'ı daraltıp azaltabilirsiniz. Şimdi burada bu ışık çeşitlerini, işte directional kısımları daha uzaktan, daha yakından verebilirsiniz. Lighting'de arkadaşlar yapabileceğimiz şeyler genelde bu şekilde. Eğer özel spesifik bir şey yaratmak istiyorsanız buradan Lighting'e tıklayabilirsiniz. Şu Light beşi de kaldırayım. Gördüğünüz gibi Lighting'i istersem geri getiririm, istersem kısarım. Şu şekilde kapatıyorum. Adjust'ta bakacağımız efektler genel olarak böyle. Blur Sharpen arkadaşlar, bulanıklık ve keskinlik. İşte e, Directional Blur, bazı blurlama işlemlerimiz için bunu yapabiliyoruz. Gaussian Blur. Şimdi Gaussian Blur'da şu şekilde bir bulanıklaştırma. Biz bunu bazen işte sadece belli bir bölgede yapmak istiyoruz arkadaşlar. Maskladık. Pardon. Daha sonra blur yapıyoruz. Şu şekilde sadece mesela diyelim ki bu kişi yüzünün görünmesini istemiyor. Bu şekilde maskla da blurladık. Ya da reklam e, geldi. O reklamı bu şekilde blurlayabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda maskenin içinde bir blur yapıyoruz. Burada tabii ki mesela şimdi şöyle kadın mesela ileri geri gidiyor. Burada mask path'i açarsınız. Kadının hani şurada şu şekilde bakın hareket ettiği noktada buradan başladı. Bakın oturdum keyframe'le kadını takip etmeye de başladım. Bu marka uygulamaları için de geçerli arkadaşlar. Blur bu şekildeydi. Sharpen keskinlik adı üstünde arkadaşlar. Eğer herhangi bir kontrastlık vesaire isterseniz şuradan Sharpen aracından ayarlayabilirsiniz. Genelde bu çok birazcık çiğ hale getirebiliyor ama çok parlak değerli bir şey çektiğinizde kullanabilirsiniz. Channel Invert renkleri tam ters hale getirir, pelikül rengi haline getirir.
Burada Color Correction bilmemiz gereken arkadaşlar, evet, burada yine brightness kontrastlık var, video limiter var vesaire ama burada bizim en fazla kullandığımız şey Lumetri Color'dır arkadaşlar. Lumetri Color'la renk düzenlemesini en basit şekilde hallederiz. Bunu buradan tutup şuraya getirip Lumetri Color'ı da atabilirsiniz. İsterseniz Window Lumetri Color deyip şurada daha rahat bir panelde renk düzenlemesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha sharpen'lık şu panel bizi daha kullanışlı bir şekilde renk düzenlemesi yapmamızı sağlar arkadaşlar. Şurada bakın, Look paneline geldiğinizde de size hazır Fuji'nin, Kodak'ın, bu Lumetri Preset'in içindeki ayarlardan bahsediyorum. Bunların hepsini burada da bulabilirsiniz. Ya da Lumetri Preset'in içinde yine sinematik modda film stock. Bakın burada Fuji gibi, Fuji, Canon vesaire gibi şeyler görürsünüz arkadaşlar. Mesela bakın kamera bölümünde Arri, Fuji, GoPro. Bunlar bizim eğer kameradan RAW görüntü alırsak bu RAW görüntü arkadaşlar böyle pastel tonlarda soluk bir renkle gelir. Ve siz burada hazır looklardan üzerine attığınız zaman o renk paleti mesela Kodak'ın doygun renk paletine doğru çekilir. Dolayısıyla biz genelde şuradan, yani Canon mesela yedi D'den gelen görüntünün look panelleri burada. Şimdi mesela bunlara baktığınızda hemen şöyle sağdan çekeyim. Hemen ön izlemede de aslında daha soğuk bir renge doğru mu evrilsin, daha sıcak renkler mi olsun? Bakın monokromlar var. Kodak renkleri daha canlı, renk paleti olarak daha canlı veriyor gibi. İşte Blue Ice daha mavi tonlu bir şey. Mesela Noir daha siyah beyaz geçişliliği kontrastlıktan gri ton aralığının daha düşük olduğu bir renk paletine doğru evriliyor. Bu yüzden de Lumetri Color özellikle color correction yaparken en fazla kullandığımız bölüm arkadaşlar. O yüzden burada e, bu kısımlarda e, çalışırken Lumetri Color'la çalışırsanız daha pratik olacaktır. Unutmuyorsunuz, hazır looklar da programımızın içinde mevcut. Ha, bizler plugin olarak da e, bunun içine, Premiere'in içine çeşitli looklar atabiliyoruz. Magic Bullet'lar gibi pek çok plugin'i yine efekt panelimizin içine yükleyebiliriz. Şu anda ben size hazır Premiere'in ilk kurulumda gelen e, efektlerini anlatıyorum. Aslında buna buraya renkle ilgili, color correction ile ilgili daha farklı renklerde yükleyebiliriz. Ee, ama tabii ki şunu bilelim arkadaşlar. Color correction'ı genelde profesyonel uygulamalarda e, buradan yapmıyoruz. Onun için DaVinci Resolve uygulamasının kullanımı profesyonel e, şirketlerde tercih ediliyor. Filmler için tercih ediliyor. Ben şu Lumetri kanal e, kalabalık yapmasın diye kapatıyorum arkadaşlar. Evet, şuradan da silelim. Çokça kurcaladık videomuzu. Tint efekti de arkadaşlar önemli bir efekt. Tint efektinde siyah beyazı hemen çevirirsiniz ve burada istediğiniz koyuluk, açıklıkta siyah oranlarını çevirebilirsiniz. Burada tabii ki başka renklere de çekebilirsiniz. Mesela bakın, monokrom dediğimiz şeyi aslında biz burada tintte yapıyoruz arkadaşlar. Gelelim distort seçeneklerine. Distort adı üstünde arkadaşlar. E, bozulmaları düzeltir. Burada şunlara iyi bakın. Warp Stabilizer e, gibi işte Transform, Mirror, ayna, görüntüyü farklı aksa çevirir, bakış açısı yani reflection. Tabii şu anda benim görüntümün yansıyacağı bir şey, şöyle göstereyim. Yani kullanmak gerekirse burada kıvrılmalar var. Warp Stabilizer bizim en çok kullandığımız şeylerden biri. Eğer görüntüde bir sallanma varsa arkadaşlar, burada Warp Stabilizer'la düzeltme yapabiliriz. Evet, burada şu az önce gösterdiğim Lightening'in daha geniş uygulamaları burada var. Burada mesela Lens Flare atalım. Bu bizim Photoshop'ta da çokça sevdiğimiz lens flare, parlamalar. Biz burada lensi değiştirebiliriz. otuz beş milimetre yapabiliyoruz. Parlaklığını azaltıp açabiliyoruz. Lightening az önce de göstermiştim.
Bu şimşek şeklinde olanı, pardon, bu şöyle <laughs> şimşek şeklinde olan bir lightning ekleyebilirsiniz gibi. Evet, image control gördüğünüz gibi black white seçenekler var. Burada arkadaşlar keying. Keying'de bizim en çok kullandığımız şey arkadaşlar keying. Keying'de ne yapıyoruz? Color, burada en fazla Color Key ve Ultra Key kullanıyoruz. Bununla ilgili ben ayrıyetten bir video atacağım. Ama şunu bilelim. Ultra Key ve Color Key'de bizler yeşil perde uygulamalarındaki renkleri temizliyoruz. Örneğin yeşil perdede yeşil rengini temizliyoruz. Eğer arka fon ne renkse onu da temizleyebiliriz. Mesela şu anda en parlak renk ekranda kırmızı. Biz şimdi kadının üzerindeki kırmızı rengi seçelim ve toleransını artıralım. Bakın kadının artık kırmızı, üzerindeki kırmızı temizlenmeye başladı. Tabii bu burası için çok doğru bir uygulama değil çünkü e, dalgalanmaları var. Dalgalanmalar olduğu için buradaki kırılmalarda düzgün bir temizleme yapmıyor. Ultra Key atalım. Ultra Key genelde daha iyi bir, eğer arka plan düzgünse daha iyi bir temizleme işlemi yapıyor. Evet, bakın gördünüz, hemen kırmızı olan yerlerin tamamını aldı. Ama diğer taraftan kırmızı olan, işte mesela yüzde kırmızılıklar var değil mi? Etraftaki kırmızı olan, içinde renk içinde kırmızı olan her şeyi yok etti arkadaşlar. Şöyle. Hani renkleri birazcık daha yerine getirmeye çalışalım diyeceğim ama evet, buradan çok parlak bir şey çıkmayacak muhtemelen. Ama dediğim gibi buna ilişkin ayrı bir video attım zaten. Orada yeşil perde uygulaması ile ilgili videolarda göreceksiniz. Noise grain, noise noktacıkları azaltır, arttırır. Burada hızlı işte emboss parlaklıklar mesela. Bu şekilde bir deneysel bir şey yapmak istediğinizde kullanabilirsiniz. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Burada işte fast blur'lar vesaireler. Bunları tek tek inceleyip işinize yarayacak olanları kullanabilirsiniz. Bakın mesela burada mozaik var. Mozaikte yine aynı blur gibi arkadaşlar bir alanı mozaik hale getirebilirsiniz. İşte ister blur kullanın, ister mozaik atın gibi. Posterize, posterize hale getirir görüntüyü. Bunu daha posterize hale getirmek isterseniz bu şekilde dediğim gibi deneysel işlerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Transform araçlarında burası da aslında şu üç şeyden bir bahsetmek istiyorum. En çok kullandığım şeylerden biri de bunlardır benim. Crop adı üstünde crop aracı görüntümü sağdan soldan croplamamı sağlar. Sağ sol, yukarı ve aşağı. Horizontal flip ve vertical flip de arkadaşlar aksı döndürür. Bakın diyelim ki konuşma aksı kadının soldaydı. Ben bunu attığımda kadının konuşma aksı hemen diğer tarafa döndü. Vertikal de yine aynı şekilde, mesela diyelim ki bir yansıma vesaire yapmak istediğinizde de düşey eksende bu şekilde dönüşler yapar. Bunu benim özellikle şu üçü genellikle kullandığım şeylerdir. Burada arkadaşlar genel olarak efekt paneli bu şekilde ama sizlere tavsiyem tek tek incelemeniz. Gelelim transition efektlerine, yani geçiş efektlerine arkadaşlar. Geçiş efektlerinde şöyle ben bir tane farklı video atayım. Hani en azından geçişleri daha net görürüz. Bu arada kediciğimizi de ne yapalım? Scale to frame size yapalım. Evet, gördüğünüz gibi şurada kırmızılı kadından kediye bir geçiş yapalım. Video Transition bölümünde arkadaşlar şu şekilde transition'lar görüyorsunuz. Dissolve paneli en fazla kullandığımız paneldir. Dissolve'dan Cross Dissolve yapalım. Bakın tuttum, iki video arasına bıraktım. Şuradan hemen zoom'umuzu açalım. Bakın şimdi görüyorsunuz kadından kediye bir geçiş oldu. Burada ben bunu tıkladığım zaman arkadaşlar bakın efekt kontrol panelinde ben bu geçişi görebiliyorum. Burada diyelim ki uzatmak istiyorum. Şöyle buradan da uzatabilirim. Şurada bakın tam üstüne geldiğimde şu biraz büyütelim. Tam üstüne geldiğimde de bakın şu çıkan ikon geçiş süresini uzatmamı ya da yavaşlatmamı sağlar. Bakın uzattım. Artık benim çok daha uzun bir mix geçişim var. Görüyorsunuz. Ama bu çok uzun olmuş. Bunu hemen kısaltıyorum. Gördüğünüz gibi daha yavaş bir geçiş var. Dip to black atarsam mesela kararmalı bir geçiş olur.
Dip to white atarsam beyazlı bir geçiş olur. Hani böyle flash patlamış gibi. Ben mesela bunu daha kıstığımda flash patlamış gibi oluyor geçişte. Daha da kısalım mesela şuradan. Bakın. Burada dediğim gibi siz bunları tek tek bakarsınız. Mesela şuradan slide'larda şu şeyi de çok kullanıyoruz. Mesela push efekti aldım, koydum. Bu arada geçiş efektlerini iki video arasına ya da videoların sonuna ya da başına koyabiliriz. Onun dışında yani ortaya bıraktığımda bakın almaz. Başa bıraktığımda görüyorsunuz kabul ediyor ve alıyor. Bakın mesela videonun başı böyle bir slide'la geliyor. Ya da mesela push yapalım. Böyle geliyor. Şimdi burada geçiş sadece geçiş mesela bir videonun üzerine birden fazla video efekti atabiliyordum. Ama geçişi en son attığım geçiş kabul eder arkadaşlar. O yüzden de geçiş efektlerinde bilmemiz gereken şey en son geçişin kabul olduğu. Şurada efekti biraz uzatalım. Mesela zoom geçiş yapalım. Cross zoom olsun. Evet, yine biraz fazla uzun olmuş. Şöyle ortalayayım ve kısayım. Böyle de bir geçiş. Dediğim gibi biz buradaki şeyleri aslında genelde dissolve'u kullanıyoruz. Belki birazcık itmeleri kullanıyoruz ama şu page peel falan pek kullandığımız şeyler değil. Çok demode efektler ama siz yine de kurcalayın arkadaşlar. Orada belki işinize yarar. Bu arada biz sadece bu efektleri, geçiş efektlerini yani video transition'ları sadece şeylere atmıyoruz arkadaşlar. Video parçalarına atmıyoruz. Mesela hemen ben bir Legacy Title'da hemen bir yazı atayım. Deneme adında olsun. Ve birazcık büyüteyim. Şimdi denemeyi aldım. Görüntümün üzerine koydum. Bakın şimdi burada geldim ve burada deneme diye bir şey yazdım kedinin üstüne. Aynı videoya yaptığım gibi ben bunları başına ve sonuna arkadaşlar Efekt atıyorum ve artık title'ıma da gördüğünüz gibi, bakın, çok güzel efekte girip çıktım. Buradaki genel olarak e, video efekt ve video transition'lar ve renk düzenlemelerine ilişkin bölümler bu şekildeydi. Kolay gelsin.